Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Seren Serengil'den şok eden Hadise ve Reza Zarrab açıklaması. Söylemezsem Olmaz'ın sunucusu Seren Serengil, Ebru Gündeş, Hadise ve Reza Zarrab üçgeninde yaşananlardan ilişkin şok eden ifadeler kullandı. İşte detaylar. Ebru Gündeş ve Hadise'nin küslüğü sonrası ortaya atılan Reza Zarrab iddiası iki bin yirmi birinci yılın en konuşulan konuları arasındaydı. Hadise ile arkadaşlığını bitiren Ebru Gündeş çıkan söylentilerin hakkında sessiz kalmıştı. Bu konu Söylemezsem Olmaz'ın ekibi tarafından yine de masaya yatırıldı. iki bin yirmi birinci yılın en çok konuşulan konuları arasında Ebru Gündeş Hadise küslüğü ortaya atıldığı iddialarda Reza Zarrab boşanmak için dava açan Ebru Gündeş, Zarrab'ın başka kadınlarla ilişkisi olduğunu iddia etmişti. O kadınlar arasında Gündeş ile O Ses Türkiye yarışmasında bir dönem jüri koltuğunda oturan Hadise de olduğu iddia edilmişti. Hadise ile arkadaşlığını bitiren Gündeş çıkan bu söylentiler hakkında sessiz kalmıştı. Söylemezsem Olmaz'ın sunucusu Seren Serengil canlı yayında bu konuyu bir kez daha açtı. Serengil Hadise'yi suçlayarak bu yılın en büyük rezaleti dedi. Serengil'in açıklamasının devamında korkunç bir ihanet ve rezalet. Bu senin en büyük rezaletinin başında skandal ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.